Arkadaşlar bugün mavi takımın şeyin taktiğini veriyorum. Direkt ben, ben başlayayım. Defans oynarsınız. Buradan bir forvet buraya gelir. Bek kanat açılır. yedi numara pas istemeye gider. Şu yedi numara hücum bölgesine çekilir. Bu dokuz numaranın burada işi zorlaşır. Evet arkadaşlar. iki numara az ileri, buradan bu bek de kaçar. dokuz numara yine önemli bir rol. Bu bek, bu bunlar buraya prese gider tabii de. Şimdi dokuz numara, ay şu beş numara direktman aradan buraya oynar. Hücuma. Şimdi işler karışacak. Herkes prese. Pas alanlarını kapatılır. Bu çok ince bir hareketti. Bir buraya direktman pası ver. Arkaya kaç. Orayı kapat. Burayı dur. Buraya prese git. Kanada oyna. Tabi kanada pres gelecek. Buraya oynayacak. Bu buraya prese gidecek. Bu arada buraya gidecek. Bu da burayı tutacak. Bizim bekimiz niye burada? Bek ne yapar? Bek böyle koşar. Topun dibine ince bir girişle beke bırakın. O iş bekin işi. Herkes içeriye. Ceza sahasının arka. Herkes ceza sahasının ön tarafına koşar. Sonra ceza sahası... Arkadan müzik geliyor olabilir. Ceza sahasının en arka tarafına ortasını açar. Buradan gelen şut da durum bir bir. Bu kadar. Bu kolay oldu.